Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Doğan. Hogwarts Legacy oyununun onuncu bölümüyle karşınızdayım. Daha önce canlı yayın olarak yapmıştım bunun oyun videolarını arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu bölümler hep canlı yayın olaraktı. Zaten yayın geçmişinden görebilirsiniz. Onları da video sonunda ekleyeceğim. Şimdi kaldığımız yerlerden devam edelim. En son süpürgeyle falan uçuyorduk. Şimdi en son burada kalmıştık arkadaşlar. Tab B tuşuna üç tuşuna basıp uçmaya devam edeceğiz. Görev yerine gidelim. <coughs> Bu arada hastayım arkadaşlar. Bu yüzden öksürüyorum. Kusura bakmayın. Abi çok harika ya. Şu uçmayı falan çok güzel yapmışlar. Şöyle görev kısmından şuraya gideceğiz arkadaşlar. Hatta ışınlanıp hemen gidelim. Uzun tutmak istemiyorum çünkü videoyu.
Over here.
Evet.
I should dismount here.
Buraya geldik. Profesör Fig.
We're not alone.
We are not. Ranrok's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more.
Can't we apparate past them into the tower?
We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go.
Well, this isn't ideal.
No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival.
Yani profesör, birçok adam var burada.
I've never seen a sword like it.
Quickly now.
Fark edilmeden bir düşmana ulaşmak Petrificus Totalus'u kullanmanızı sağlar. Bu daha zayıf bir düşmanı kalıcı olarak etkisiz hale getirecek veya daha güçlü bir düşmana önemli ölçüde zarar verecektir.
Stay hidden and cast Petrificus Totalis.
Petrificus Totalis.
Ha, bu şekilde olacakmış ya.
Well done!
Tamam. Hocam bu taraftan mı? Bunlar fark edebilirler.
Uh, there must be something here. Ranrok said so.
Petrificus Totalis.
Bunları tek tek bu şekilde avlayabilirsek iyi olur arkadaşlar.
Yeah, Ranrok said so. What I wouldn't give for a cup of mushroom tea. Who's that? Let's get this over with. I
Petrificus Totalis.
Evet, güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi
It won't be long now before we find another repository.
bunlar lan
Petrificus Totalis. Orders. Directly from Ranrok.
These orders indicate that they're after something to do with names.
emirler doğrudan Ranrok'tan.
What names? And why here?
Oo.
I will draw blood. Come here, you.
Vay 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 vay. O ne lan?
Rather unwise coming back this way. I won't rest. Is he not right?
Oğlum güçlüler ha.
Levioso. Glacius. A miss! Expelliarmus.
İyi vuruyorlar ha arkadaşlar. Artık anladılar burada olduğumuzu. Emirler Ranrok'tan. Kuleyi arayın diyor oyun. Tamam. Hadi profesör. Gidip arayalım.
Looks like we found the entrance.
Evet, giriş burası.
It's locked.
Oo, kilitli kapıyı da açıyor.
An unlocking charm.
Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle.
I wonder who this is.
With robes like that, it could be anyone.
Someone was an avid reader. Can't say I'm familiar with many of these titles.
Yine goblinlerle kapışmaya devam edeceğiz gibi arkadaşlar. Şu an ilerliyoruz.
Welcome to San Bakar's Tower.
Oo.
Hello, Professor. Did you say San Bakar's tower?
I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me.
We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower.
That goblins were aware of my vault is disquieting enough, but if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see.
We're going to need to understand how Ranrok's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe.
Yes, sir.
Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful.
I will, sir. I'll see you back in the map chamber.
Yeni büyü arkadaşlar. Yeni büyü öğreneceğiz belli.
A reservoir of ancient magic, downstairs, near the entry.
Vay be. Hogwarts dünyası. Lan bir şey içtim. Vallahi bir şey yudumladım he. Ne oluyor? Oo, gizli bir kapı. Oo. Ulan tehlikeli olur mu acaba? Ne yapacağız? Girdik ama ne olacak acaba?
I've seen this before. In Gringotts and the restricted section.
Daha önce de böyle yerlere gelmiştik arkadaşlar. Yayınlarda hatırlarsanız. Hemen koşa koşa gidelim. Hmm. Biraz da God of War'ı anımsatıyor bana.
Impressive.
Impressive, etkileyici.
That must have done something. Best have a look around.
<coughs> Teçhizat yuvalarınız dolu dedi. <coughs> Ulan bir de Ranrok'la karşılaşmayalım. Koş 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 koş. Percival Rackham'in davasını tamamlayın. Bu tarafı gösteriyor.
All traces of ancient magic. Something must be different.
Şu şövalyeler tekrar saldıracak gibi ya. Öyle tahmin ediyorum. Yalnız benim yuvalar bayağı dolmuş. Teçhizat yuva. Envanter dolu diyor. Ne yapacağız, ne yapacağız? İz bulmam gerek. Galiba buradan gireceğim arkadaşlar. Ya da tam tersi mi acaba ya? Abi böyle gerilim veren nefes veriyor oyun resmen.
These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time.
Oo, muhafızlar. Demiştim ama. Aa!
Levioso.
Al bakalım. Oo.
Expelliarmus. Glacius.
Oy.
Levioso.
Leviosa etki etmez buna.
Glacius. Expelliarmus.
Bırak bakayım o silahı. Al bakalım.
Levioso. Glacius. Expelliarmus.
Şimdi evet.
These look familiar.
Yayında da daha önce böyle bir şey yapmıştık arkadaşlar. Ancak önce aşağı inip de bakmak istiyorum herhangi bir iz var mı diye. Ona göre bununla oynarız. Herhangi bir iz yok. O zaman büyümüzü değiştirip şu görünmezlik yerine eli koyalım.
Yukarı çıkıp onu bir kendimize çekelim şimdi. Gel.
Accio!
Gel abi. Hmm. Ya da yok. Onu bırak da. Etrafta bir şey olmalı ki bunu hareket ettirebileyim. Ama nasıl? Nasıl yapabiliriz?
Was it Accio I used before?
<coughs>
Accio!
Şöyle bir ayarlayalım. Seni çekemiyor muyum ya?
That platform looks like it ought to get me where I need to go.
Galiba biraz anladım ne yapacağımızı. Şimdi şöyle, sen bir gel. Gel tekrar, beni o karşıya götürecek. Bu arada eldiven geldi arkadaşlar. Bileğim kötü demiştim yayında. Eldiven kullanıyorum da biraz garip hissettiriyor.
I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where?
Evet, araştır. Yeni bir kapı daha. Oğlum bir de Ranrok gelirse var ya adamlarıyla işim zor he. Ranrok güçlü arkadaşlar. Profesör Fig'in gücü yetmedi oyunun başında. Benim hocamın gücü yetmiyorsa bizim hiç yetmez. Onu alt edebilmek için bayağı bir bir şeyler öğrenmek lazım. Ne yapacağız, ne yapacağız? Hep sırlı kapılara giriyorum ya. Şöyle bir şey yapsam.
Accio! What did that burst of magic do? Perhaps I should examine things from both sides of the archway.
Teçhizat yuva dolu deyip duruyor, anlamadım.
More statues.
Daha fazla heykel. Oo, sürpriz saldırı. Al bakalım. Aa.
Expelliarmus!
Al bakalım. O silahı alayım, ardından vereyim.
Expelliarmus!
Oğlum tuttu lan.
Levioso! Glacius! Expelliarmus! Not making this easy on me.
Evet, ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yine mi bu? O zaman bir dakika. Ee, seni şöyle çeksem.
Accio!
Şuraya çıkıp.
Bunun üstüne nasıl çıkabilirim? Galiba karşıdan arkadaşlar. Aa, buldum. Aa, onu çekmem gerek. Bunu yapmak için. Biraz F P S drop yiyorum nedense.
Accio!
Evet. Şimdi... Ops, yanlış bastım da. Seni oraya nasıl geçirebilirim acaba? Onun içinden geçtik.
Seems I ought to explore this archway from both sides.
Aa, şimdi oldu bakın. Köprü yok oldu, gördünüz mü? Oo, bu puzzle beni zorlayacak gibi sanki. Merdiven var mı burada? Var, çok güzel. O zaman...
Protego!
Ops.
Accio!
Yanlış bastım.
What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Accio!
Şimdi ne yapacağız? <coughs> Şimdi yapacağımız şey muhtemelen in aşağı çocuğum. Buradan bir daha geçersem köprü çıkar.
I need to see how the room changes when I move in and out of the archway.
Evet. Oğlum. Heh. Şimdi oldu. Böyle bir tık beyin yakan, kafa karıştıran puzzle'lar var oyunda arkadaşlar. Bunları da çözmek gerekiyor.
So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge.
Aynen öyle.
We'll never get used to these floors.
Bir tık kalabalıklar. Şu hastayken var ya, oyun oynanmıyor ya.
Expelliarmus!
Oba! Oba!
Glacius! Expelliarmus! Expelliarmus!
Levioso. Glacius. Expelliarmus. Expelliarmus.
Bir başka Knight daha geldi.
Glacius.
Oha, kaç kişisiniz oğlum?
Expelliarmus.
Al.
Levioso. Protego.
Güzel. Duello becerilerini tamamladık.